Cumhuriyet tarihinin başlangıcından itibaren hedef tahtasına oturtulan İslami mukaddesatlarımızın önemli bir parçası ve Müslüman kadının korunaklı kalesi olan tesettür ve örtünmenin yasağı bütün varlığıyla hemen her alanda tüm hızıyla devam etmektedir. Bu yasağın katmerli bir şekilde devam ettiği alanlardan bir tanesi de eğitim öğretim alanlarıdır. Eğitim ve öğretim hakkı insani hak ve gerekliliklerin başında gelmektedir. Zira cehalet ile bir yere varılamadığı gibi cahil olan bir toplum da yok olmaya mahkumdur. Bu durumu yetki makamında olanlar da fark etmiş olmalılar ki herkesin illaki bir yerlere kadar okuması ve toplumun cehaletten kurtulması için kesintisiz eğitim hakkını ortaya koymuştur. Bunu yaparken de bazı tedbirler almış, eğitime en- engel teşkil eden velev ki öğrencilerin anne ve babaları dahi olsa cezai müeyyideleri kanun ile koymuşlardır. Diğer taraftan ülkenin özellikle bazı bölgelerinde kızların okul okuma oranlarının azlığını fark etmiş ve haydi kızlar okula kampanyalarını başlatmışlardır. Oysa bu kızların neden okula okumaya hevesli olmadıklarını tespit etme yoluna başvurmamışlardır. Şayet kızlarımızın okul okumama nedenlerini araştırmış olsalar idi, bu kızların kahir ekseriyetinin inançlarını yaşayacak okul ortamının olmadığından okumak istemediklerine şahit olacaklar idi. Aileler ve öğrenciler de bu eksikliğin farkındadırlar ve eğitimlerini inançları gereği tesettürlü bir şekilde tamamlamak istiyorlar. Halkının yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede bu istekten daha doğal ve aynı zamanda masum bir istek olabilir mi? Ama gelin görün ki vicdanları kararmış, geçmişlerini unutmuş, zalimlikte diktatörlük haddini aşmış ve kimin maşa ve kuklası olduğu belli olmayan, aynı zamanda nefislerinin esiri ve şeytanın askerleri konumunda olan sözüm ona bazı okul idarecileri kızlarımızın inançları gereği örtünmek istemelerine karşı çıkmakta, bu fıtri ve olması gereken isteği reddetmekte ve yasaklamaktadırlar. Hakkı olan hakları direnen kızlarımıza çeşitli zorluklar çıkarmakta ve çeşitli müeyyideler uygulanmaktadır.
Bu minvalde bu zulmü hiç işlememesi gereken şehirlerimizden olan İslam kahramanlarının diyarı ve İslami ünvana sahip olan Gaziantep ilimizde bu mukaddesat yasakçılığının ön cephede temsil edilmesi bir hayli düşündürücü, bir o kadar da ürkütücüdür. Burada önünde bulunduğumuz okul, yani Şahinbey ilçesi Türktepe İlköğretim Okulu idarecileri bu yılın, bu yılın yani iki bin on iki ve iki bin on üç eğitim öğretim yılının zulüm ve yasakçılık finalini göğüsleme marifetini gösterme neticesinde on üç yaşında olup inancı gereği örtünmek isteyen kızımız Sedanur Ağsu'ya çeşitli hakaretlerde bulunmuş, üç hafta boyunca kapılar arkasına kilitlenerek mahkum cezaevi koşulunu yaşatma, yaşatmış, müdüründen kantincisine kadar herkes her türlü hakaretlerde bulunmuşlardır. Yetmemiş olmalı ki müdür bey bir idareciye hiç de yakışmayan, ancak ve ancak bir eşkıyanın yapabileceği bir tutum içerisine girmiş. Kızımıza karşı çeşitli yalan ve mesnetsiz yakıştırmalar yaparak bir grup öğrenciyi kışkırtmış ve kızımızı dövdürtmek yoluyla korkutarak okuldan uzaklaştırma yoluna gitmiştir. Hal böyle olmasına rağmen yetki makamları, hükümet, Milli Eğitim Bakanlığı, İl, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve hukuk erkleri tarafından bu hukuksuz hareket eden müdür hakkında ciddi bir hukuki girişimde bulunulmamış olmakla beraber mağdur kızımız başka bir okula sürgün edilmek suretiyle bu gibi hukuksuz hareket edenlerin cesaretine cesaret katkısında bulunmuştur. Sözümüz ona bu yapılan zulümlerin tümünün yönetmeliklerin gereği olduğu söylenmektedir. Bu yönetmelikler işlerliklerini kaybetmiş on iki Eylül ve yirmi sekiz Şubat darbecilerinin ürünü ve zulme ve insanların inanç haklarına karşı olup demode olmuş yönetmeliklerdir. İş böyle olmasına rağmen eğitim kurumlarında olan birçok yönetici bu yönetmeliklerin yasakçı anlayışıyla yetinemeyip zulümlerini daha ileri boyutlara taşımaktayken bu yönetmeliklerin gölgesine sığınmaktadırlar. Oysa bu yönetmeliklerin yüzde doksan dokuzu zaten uygulanmamaktadır. Bir tek inançları uğruna örtünmek isteyenlere karşı uygulanmak istemekteyken bu yöneticiler sınırları hayli hayli aşmaktadırlar. Buradan Tesettür Platformları Birliği olarak bu haksızlıkların ve zulümlerin karşısında olduğumuzu deklare ederken mağduriyet yaşayan bütün kesimlerin, özellikle inancından ötürü örtünmek isteyip mağdur olan tüm Müslüman bacılarımızın ve kızlarımızın safında onlarla birlikte hareket edeceğimizi burada bildiriyoruz. Ve buradan bu halka tesettür sorununu çöze- çözeceğiz sözünü veren parlamentoyu ve hükümeti bir an önce bu zalimce ve keyfi hareket edip kraldan daha kralcı kesilen okul yöneticilerinden hesap sormaya, aynı zamanda bir anayasa düzenlemesinin arefesindeyken tesettür sorununu köklü bir şekilde sorun olmaktan çıkaracak anayasal düzenleme yaparak halkımızı bu badire ve zulüm ortamından kurtarmaya davet ediyoruz. En son olarak her nereden gelirse gelsin halkımıza uygulanan zulümlerin her çeşidini, eğitim haklarının ihlal edilmesi ve engellemelerini, okulların yakılmasını ve tasvip edilmeyen her türlü hakaretleri en üst perdeden kınıyoruz. Zalimlerin zulmünü kahhar ve zuntikam olan Yüce Allah'a havale ediyoruz.